Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, Portia'yı açtım ve e, böyle bir ekran karşıma çıktı. Tabii ki de sizinle birlikte izlemek için hemen başlattım videoyu yani. Ee, şimdi biliyorsunuz üçüncü bir oyun çıkacak demiştik. Bunun duyurusunu almıştık. Oo, Ursula değil mi o? Aha, o cadı kadın. Biliyorsunuz en son onunla savaşmıştık en son bölümümüzde. Şehrin altının üstüne getirmişlerdi. Ya bu Portia'daki şeyi bayılıyorum. Yani birbiriyle devamlı oluyor ya. Mesela Sunrock'a gönderme vardı Portia'da. Sunrock'ta da muhtemelen bir sonraki şu ankine e, gönderme olacak. Üçüncüsüne. Vallahi çok güzel gözüküyor. İnşallah hemen biz de katılacağız. Oyunun şekillenmesi için diyor. Demek ki bazı önerilerde, fikirlerde bulunabiliyoruz. Bu güzel bir şey. Oo, yalnız bir şey söyleyeceğim. Gittikçe bence daha iyi olacak yani. En azından yeşillikli. <laughs> Sunrock'ta var mı yeşillik bilmiyorum ama ay çok güzel gözüküyor bu arada. Sanki Portia'nın daha gelişmiş hali gibi. Hani Sunrock öyle değildi. Bilmiyorum, ona ben Portia kadar ısınamıyorum. Oo. Ay çok güzel. Ay el ele koşuyorlar. Hii, ay yalnız bir şey söyleyeceğim. Yok yok, çok daha iyi yani, bu belli. Ay sabırsızlanıyorum. Ben bunu bence Portia kadar çok seveceğim. Sunrock'ta yeşillik yok diye çok alışamadım ben arkadaşlar. Yani o yüzden beni birazcık şey yapıyor. Ay saçlara bakın. Çok güzel saçlar var galiba. Umarım N P C saçı değildir onlar. Oo. Güzel. Bu Portia'ya çok benziyor. En son balona binmiştik. Tepeden görmüştük Portia'yı. Aynı tip yani. Bitti herhalde. Daha var mı? Bir şey mi gösteriyor? Ha, yok bitti. Tamam, bu baştaki şey zaten. Şuna da ben tıklayayım. O videodan sonra bakarım. Evet, başa aldı. Bakayım. Aynen, tamam. Okey. Devam edelim. Evet, Mint'in kollarında güne gözümüzü açtık. Evet arkadaşlar, valla Sims aşırı yoğun geçiyordu birkaç gündür. Ben pozlar falan arka planda uğraştığım şeyler birazcık vakit aldığı için e, Portia oynayacak vakit olmadı yani. Biliyorsunuz meslekler serimizde apartman yaptım, e, işte galeri yaptım falan derken arka plan çok uzadı.
Sweetness. Sweetness. Sometimes I wake up thinking this is all a dream.
Portia oynayamadık ve çok özledim.
But then I see you, and I remember sweetness.
Evimizi genişletmek için bugün bir çabam var. Bakalım inşallah. Bugün belki tek günlük oynarız çünkü öyle bir durumda evimi kesin genişletmek istiyorum yani, bakacağım. Şimdi arsamız çok güzel genişledi. Vallahi. Evi genişletme şeylerini yanımızda taşıyorduk tabii ki de manyaklar gibi.
I'm gonna. I used to. Bye bye.
Bye bye. Ay bir şey söyleyeceğim. Bu yeni Portia'nın ee, ha ganimet şey yollamışız. Yeni Portia'nın lütfen istek öneri kısmına Allah aşkına Türkçe desteği isteyin. Yani ee, yok yani. Türkçe olmayınca sıkıntı. Belki de Sunrock'a ondan bile alışamamış olabilirim bu arada. Hiç sevmiyorum çünkü. Ben ona gerçi çeviri buldum ama yani orijinali gibi olmuyor yani. Ne bileyim. İnşallah ona eklerler ya. Yazın arkadaşlar, yazın. Türkçe olsun yazın. Evet, hiç görevimiz yok. Bütün makinelerimiz çalışıyor. Elektrikli fırın durmuş ama. Fırın bu ha. Yani durmaması gereken ciddi bir şeyimiz bu. Makinamız ve durmuş. Neden acaba? Aa, şimdi çalışıyor. Tamam. Para ne kadar lazımdı acaba? Çok az bir para farkımız var. Yemek satacağım. Zaten yemekleri satarak denemek istiyordum. Mesela baharatlı balık çorbası çok var elimizde. O kadar şey bir şey de vermiyor. Deneyelim şu elimizde bol olanları. Bakalım belki güzel bir para eder yani. Güzel bir komisyon
It's great.
Goodbye.
patlatırız. Az bir fark var çünkü arkadaşlar.
The commerce. Goodbye.
Hallederiz diye umut ediyorum.
Hi. Look, if I get
Aa, komisyon yok. Ha, bu kötü oldu. Bu çok baya kötü oldu bu arada. Yani üzdü beni. O zaman parayı balıkla yemekle tamamlamak zorundayız artık. Kaçışımız yok. Bakalım bu kadın kaçtan alıyor? Bir tane elli altı artı dokuz, ha, artı dokuzumuz varmış. elli altıdan alıyor. Tamam, şu şunu elli altıdan alıyor. Zaten diğerlerini de aynı oranda yükselip alçalıyordur. Bu adam almıyordur zaten herhalde.
Hi.
Başka kime satabiliriz ki?
Once I said goodbye.
Aslında şu hani ormanda büyüyen çocuk var ya, onunla iyi olursak eğer pazardaki şeyleri yüksek fiyata satabiliriz belki de.
Hello. I don't want to go to school.
Sanki öyle bir şey vardı.
See you.
Neyse buna satacağım. Aha. Vallahi bin, bin falan eksiğimiz var şu anda.
Aa, parası kalmamış. Kadının parasını bitirmişiz. Başka nereye satılır? Aa, şey de alabilir. Django almaz. Burası alabilir belki. Ha, alıyor. Belki de daha pahalıdan alıyor. Yok ya, aynı herhalde. otuz beşten alıyor. on iki. Ha, bunun kalanını satayım. O tamam. Tamam. O zaman artık büyütebiliyoruz. Ay, hemen büyüteceğiz. Yükselt. Yapma. Niye yanımda değil ya, ben niye? Baydım yani, baydım şu anda. Nasıl alüminyum levhaları bırakmış olabilirim ya? <laughs> Boşuna. Evet. Neredeyse heyecanım gidecekti yani öyle bir. Ee, bir dakika, boyu değişmiyor. Ha üst, ha üst kat çıkacak demişlerdi zaten yorumlarda. Ha, tipi değişmiyor böyle. Aa, bir dakika. Sanki teras kısmı da büyüyor gibi. Ay bir dakika, çok heyecanlandım. Bahçem küçük falan değil, uydurma. Aa, ne? Ne? Ne diyorsunuz ya? Allah, bir tane daha mı büyüyormuş bu ev? Wow. Bir tane daha büyütebiliyormuşuz. Ben şok. Ben şok. Ay, ay şuraya oturma şeysi koyalım. Evet, çok güzel. Çok güzel, bir dakika. Şimdi ben nasıl istiyorum? Evi böyle kapının biraz girişine doğru koyacağım. Bakayım, tam yerini de göremiyorum. Aynen öyle. Yani şeyleri şu bahçemizi arka tarafına doğru alacağım ben çünkü. Tabii ki de sadece bahçemizi değil. Ay sen değil, sen hareket etme. Kümesleri falan da öyle alacağım. Atlarımız böyle olsun. Bence çok güzel oldu. Ay ne güzel genişledi. Ay bayılıyorum böyle genişletince. Aa, nereden çıktı bu? Ben artık başka yapı bahçeye koymayacağız sanıyordum. Yine hayvanlara biraz yakın oldu ama yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım? Zaten daha da büyüyor. Bahçe de daha büyüyor bu arada. Burayı da alabiliyoruz. İlginç. İlginç. Şimdi montaj istasyonunu yine şöyle önünü şu tarafa çevirerek fabrikaya. Okey. Masayı zaten önüne koyuyoruz. Nerede masamız? Evet, böyle gayet de iyi oldu bu arada. Gayet iyi oldu. Harika olduk bence. Böyle harika olduk. Evi bilerek girişe de yakın koydum. Arkayı böyle şey yaptık. Süper oldu. O zaman bu bölüm bahçe düzenleyelim. Güzel. Hiç para kaldı mı? Bir iki bir şey alır. Ay, hiç paramız kalmamış. Ama artık bebek yapabileceğiz arkadaşlar. Evet.
Evet, aynen öyle. Sen şimdi geri git diyeceğim sana. Direkt geri dön yani. Şunları taşıyalım. Ha, evimizin burasında da pencere falan var. Mesela buraya böyle eşya koyabiliyor muyuz? Ne kadar yakını? Ha, aslında uzağı da değil yani burası. Bayağı da yakını yani. Şey de diye düşündüm çünkü. Buraya böyle oturma şeyi falan mı koysak diye düşündüm. Tam yukarı çıkış yeri falan ya. Bilemedim. Olsun, bahçe olsun o pencerenin oradan. Bahçe de güzel. Bir dakika, buranın girişi bu tarafta kalmış. Mint girebilecek mi buraya? Vallahi kalpten giderim ha sevemezse. Bahçeyi şöyle şu tarafa doğru yapacağım birazcık. Yeşillikli güzel de duruyor yani bunlar. Ha, onu çevirmek lazım. Öyle olmaz. Mint giremez falan bir de. Sevmesi lazım o hayvanları valla. İşlerimiz falan ne güzel erken bitiyor Mint sevince. Şimdi ağaç gibi olanları şöyle öne doğru koydum. Saat geç olmadan gelip düzelttim kümesi arkadaşlar. Bu arada evin içini aşırı merak ediyorum ama sürpriz olsun. En son bakacağım. Önce şunları düzelteyim. İşimizi biraz bitirelim. Bu makinaların, üretim makinalarının etrafta olmaması var ya, çok sevindiriyor beni. Aa, dalış başlığı yapmışız. Yap bakalım. Fabrika o konuda çok aslında kolaylık oldu. Ya makinalar yerine fabrikayı tercih ederim ya. Yok yani hiç şey yapmayayım, nereden çıktı falan demeyeyim. Etraf şey gibi makine doluydu vallahi, ne kötüydü. Ve bahçemizin etrafına oturma yeri falan da koyabiliriz aslında. Pencere de var orada zaten. Ona bakacağız. Oraya uygun bir şey bulursak. Çok güzel olur. Böyle yeşilliklerin içinde gibi. Her yer yemyeşil zaten, çok güzel portia. Yani gündüz gözlüğüyle yapmak isterim de çok hızlı hava karardı ya. Böyle koyduk. Güzel oldu bence. Oraya da bir oturma yeri koyarız. Sandalye gibi bir şeyler. Şunu fabrikanın oraya taşıyacağım. Bunu zaten şu an çok sık kullandığımız için açıkta bırakıyorum. Ee, depolara koyarım normalde. Larımız şurada dursun. Ha, orada sever bizim çocuk. Eğer ne işe yaradığını hiç bilmedim çöp kovası. Müze hediye etmişti bize. Ha, bu bahçeyi de güzel bir yere dönüştürürüz bu arada. Güzel güzel oturma grupları alırız. Vardı herhalde öyle bahçe için sanki, hatırlıyorum o tip bir şeyler. Köpüşümüzün oyun alanını... Bir dakika, evin girişi burası değil mi? Ha, doğru anlıyorum, tamam. E, burası ne o zaman? İki giriş mi var artık? Bilemedim. Göreceğiz şimdi.
Köpüşümüzün oyun yerini nereye koyayım? Ha, bahçe gibi yaptık ya, buraya koyayım. Burada oynar. Şimdi buraya oturma şeyi koyunca daha güzel olur. Yerine o zaman tam ayarlarız. Nasıl duracak bilmiyorum orada oturma şeyi çünkü. Ha, burası giriş değil. Ha, tamam. Şimdilik böyle düzenli. Aa, bayağı yerimiz var ya. Ay süper valla. Çok iyi oldu. Oh be, ferah ferah adım atılmıyordu valla. Ne kötüydü. Evet, çok merak ediyorum içerisi ne alemde. Salonumuz da genişlemiş. Evet, yatak odamız da ooo kocaman olmuş yatak odamız. Vay canına. <gasps> Ay, yeni bir oda. Buraya şey koymuşum, duvardı çünkü. Aa, ay çok güzel. Burası bebek odası. Halı mı bu? Galiba. Anam ayak izim falan çıkıyor. Ay süper, çok tatlı oldu. Buraya bir iki bir şey koyayım da bari. Burası biraz ferahlasın. Bizim şey kedi hareket edemiyor. Yazık hayvana ya. Şöyle. Süpürme şeyi vardı. Bütün eşyaları aynı anda toplayan. Ondan da yapacağız. Direkt malzemesini öğrendik biz onun. Eşyaları toplayacağım. Güzelce döşeyeceğiz. Şimdi artık bebek yapabiliyor muyuz yani? Çünkü üç adı alınca bebek oluyormuş diye duydum ben. Nasıl, bebek olunca nasıl oluyor? Şimdi hamile mi oluyor? Gün mü geçmesi lazım? Nasıl oluyor? Kafamda deli sorular. Yatalım. Bebek künyemiz üstümüzde mi? Yeni bahçemize davet veririz. Aha. Bunu eve mi koymak gerekiyor? Aç bakayım. Ay, bunu da üstüne bir şey yerleştirebiliyoruz. Ha, onu koyamıyoruz. Tamam. Çiçek koyayım mesela. <laughs> Ha, ay çok komik. Yemek koyalım. <laughs> Mesela tütsüyü koyabiliyor muyum? Aha, koyabiliyorum valla. Ay çok tatlı durdu. Ay ne güzel, üstündeyken küçücük. Evet, bakalım şimdi minte vermeyi deneyeceğim. İnşallah olur. Eve konmadı çünkü. Demek ki minte vereceğim yani. Aha.
Sweetness. Hey, the weather's great today. Let's go fishing.
Ay tamam. Ay canım benim. Çok tatlı ya.
Sweetness. Leave
Evet şimdi. Aha. Aa. Anladım. <laughs> Ha. Ha, gönderme yaptım yani. Ay ne olacak acaba? Çıkma teklif ederken de çünkü öyle şey oluyordu. Ay anladım. Aha falan diyor. Ay çok tatlı ya. Ay eriyorum ya. Vallahi eriyorum. Mint'in her, her hareketine ayrı eriyorum yalnız. Ya. Anladım. <laughs> Aha diyor. Allah'ım çok tatlı.
Hello, I had a dream.
Aşırı tatlı.
Çok fena tatlı yani. Eriyorum, bitiyorum. Anladım. <laughs> Ahaha diyor. Anladın sen mesajı. Ay çok tatlı. Vallahi fena eriyorum yani. En son nerede böyle olmuştuk? Sims'te bir karakterime aşık olmuştum ben, değil mi? Yani yeni gelen paketi tanıtamamıştım karakterin kesmekten. Oy. Hadi gidelim balık tutmaya gidelim diyor. Balık tutma yerine git. Tamam. Ha, mektup var ama mektubumuza da bakalım. Aa, tamam. Ha, belediye. Tamam. Aa, bugünküne git gitmemiz lazım. Artık duyurular olur. Ay ne güzel. Mint sürekli bizi bir şeylere çağırıyor. Fotoğraf çekilelim, yürüyüş yapalım, romantik takılalım, İşte balık tutalım falan.
Sweetness. See you.
Gerçekten çok aktif bir kocamız var. Çok tatlı. Bütün kocalar aynı mı? Soruyorum size. Yoksa Mint'cim mi böyle? Aha.
You got one. Nice catch. You're so good at this.
Aynı seviyor bizi yavrum benim. Ay şurası genişledi, düzeldi ya, çok mutluyum. Gördükçe mutlu oluyorum. Evet, parti verelim mi? Parti verelim bence. Bir sonraki bölüm parti günü olsun. Mint'cime de vereceğim. Bu sefer arkadaşlar geçen gün çok büyük bir hata yaptık. Partimiz patladı yani. Bu sefer o hatayı yapmayalım. Geçen gün ne yaptığımızı hatırlıyor musunuz? Kendimize oturacak yer bırakmadık. Ama şimdi çocuğumuz da olabilir. Ne yapsak? Partiyi daha sonraya mı bıraksak? Yok ya, hemen olmaz herhalde. Tam bahçemizin orada güzel oldu bence. Tamam. Evet, şimdi davetiye. Kaç kişilikti orası? on değil mi? Mint'cim gel bakalım. Aa, Mint'e hediye verdiğimiz için davetiye veremiyoruz. Gerçi sabah da veriliyor ya. Aa doğru. Tamam, sabah veririm ona. Şimdi aramı iyi yapmam gereken kişilere vereceğim hediye.
This job.
Tamam. Şey, hemşire kızı çağırıyoruz. May'i çağırıyoruz. Ali, Alice'i tamam, Alice'e gerek yok. Mei hemşire kız. Petra. Mei hemşire kız. Petra, Marta. Biraz sıkıcı bir parti olacak. Django. Tamam. Ee, Mars ve eşini de çağırırız. Kaç kişi oldu bilmiyorum. Okey. Şimdi dokuz kişi çağıracağız. Biri zaten Mint. Yani sekiz kişi de diyelim biz ona.
Hi.
Ha, Marta'yı çağıracağım. Aa, bugün kilise günü. Orada çoğu kişi şu anda.
Hey, it's important to stay.
Arkadan şey sinsi sinsi yürüyor. Bir dakika, onu yakalayacağım şimdi. Davetiye.
Ay çüş artık.
Arlo finally saw how
Neredeyse azarlayacak bizi.
Should I? Or should I just stay put?
Hey, Remington.
I need to ask a favor from you. So I've got this friend who is having a bit of a medical issue, and it'll start.
Ha. Bacağı.
I'm always here to help, Remington.
Okay, so the issue is foot fungus. I know you delve. I was, oh, not me, my friend. He was so distracted by this fungus problem, but recently I've dug out a.
Ha.
I see, I see.
Uh, I ain't so good with that technology stuff. It even creeps me out sometimes. I.
Sure thing, Remington. And you're...
Thanks. You're a true friend.
Okey, ben hallederim.
Hello. We find some.
I get to be bossed around by my
Marta'ya bakın ya. Aa, bizi azarlıyor neredeyse davet ettik diye.
Hi.
Cody'yi de çağıralım.
That's
Aa, k- almamış da. Marta almamış. Ben de çağıracağım. O da almamış. Allah Allah, niye almıyorlar? Davetiyeleri kabul etmeleri için iyi arkadaş olmak gerekiyor demek ki.
Hello? My teacher Mar-
Bakalım. Hı, o da almadı. Aa, vay canına. Burası da.
This town is so interesting. It's so different from society.
Vay canına. Vallahi vallahi. Gelmişken çip alalım. Okey. Parti veremiyorum adeta. Kimse gelmiyor. Kabul etmiyor davetimi.
Hi.
Yes, a data chip. I got...
Of course. Reading data chips is a basic function for all kinds of A Is.
Ha.
Let me... Status, normal. Authority. Reading finished. Holy jellycraft. This is a Shrooms Cure chip.
Ha.
I can still remember how popular this was.
Okey, öğrendik. Mantar devası yapacağız. Nereden yapılıyor? N- Nereden yapılıyor? Yemek tariflerinden mi? Masadan mı? Ha, masadan. Bu şimdilik dursun üstümüzde. Lazım olacak. Sivil teşkilatına git. Tamam. İnanamıyorum ya. Partime kimse gelmiyor. Çok üzüldüm. Arlo'yu falan çağırayım bari.
Hey! The Flying Pigs is
Hem bug mı var anlarım. Aa, o da gelmedi. Demek ki yarın uygun bir gün değil. Yarın bir şey mi var? Biz bir şey kaçırıyoruz. Yok. Carol'un doğum günüymüş. Tamam, Carol'un yanına gidelim. Aha.
I've got the cure. No... Uh, Arlo, Remington told me to meet him here for a problem.
A problem of mine. <laughs> I, uh, told you it was for my friend.
Arlo. Remington'um sandım.
Oh, I, I thought...
Aa.
He must forget. Although.
All right, no more chatting. I just can't. Um, Arlo can't wait to get his problem solved.
Neden Remington bu kadar saklamaya uğraştı o zaman?
Thank you. I'd do anything for my friends, and it seems like you would too. <laughs> Sorry, got a little carried away there.
Hala inandırıcı gelmiyor. Hala diyorum ki acaba diyorum. Aha.
If I just had more time to taste all the food around
I ain't telling you nothing. Some of 'em will be bust.
Ya yürü git ya. Zaten Ursula üçüncü bölümde bile peşimizde arkadaş. Kadın vazgeçmemiş yani. Acilen bize komisyon falan lazım. Vallahi var ya şu an o kadar fakiriz ki. Görev de postaladım. Yani yemek yiyecek paramız yok. Randevuya çıksak yemek yemeyiz o derece. Akşam yedide ateşbaşı daha var. O zaman gidiyoruz. Harabe yapıyoruz. Ben bu harabeleri bayağı sevdim ya. Bir de yerini bulabilsem her seferinde yanlış yöne gidiyorum. Bir sürü parça falan çıkıyor buradan ya. Çok iyi gerçekten. Parça kutuları da güzel şeyler veriyor. Aha. Oh oh. Şimdi bebek hediyesi verdik, ne olacak çok merak ediyorum. Ha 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 diyor ya. Anladım. <laughs> Ha ha. Bebek istiyoruz yani. Hemen anlamış. <laughs> Çok tatlı. Eriyorum. Ay buranın adetlerini de bilmiyor ya. Ben o şeyi verdiğimde de böyle bir anlamadı falan ya önce. Ay utanmıştır o şimdi. Çok çekingen utangaç ya. Bu arada kimi çağırırsam çağırayım hepsi daveti reddetti. Demek ki bir şey var yani. Şu anda davet edilmiyor kimse. Marta'ya da çiçek verelim ateşbaşı toplantısında. Doğum günüymüş. Fırsatı kaçırmamak lazım. Onların yan hikayesi var mı bilmiyorum ama hepsinin illa oluyor yani. Aa, ateşbaşı toplantısı bildirimi geldi. Gidelim artık. Tam zamanda geldik valla. Bakalım neler dönüyormuş.
Welcome, everyone, to this fireside. I'll share as much as I can and try to... Let's see where to begin. You see, there was always a rumor that there was this very powerful A I called Allsource in the... A while ago, we discovered the existence of a location marker that could locate this Allsource. It was stolen from... With this information, Molly took the location marker and headed for Atara. Her plane was shot down over the Eufaula Desert in an... The pirates, led by Second Captain Miz Everglade, took the location marker from Molly's crashed plane and came here, masquerading as council guards from Atara. They had, although we were cautious and had our suspicions, the pirates hid their disguise well. They were about to take the All-Source unit from right under our... With their information in hand, our Civil Corps and some brave citizens confronted the pirates and the knight in a final...
Biz yani.
We have two pirates captured here in Portia, but unfortunately, their leader and the knight are still at large.
Onlar da üçüncü oyunda çıkacak belli. İki, ikide de gözükürler gerçi.
Through interrogations of the mole in Atara, we found Out that they're working for the Duvos Empire.
ikiyi bitirmeden üçe geçmek saçma o yüzden. Önce ikiyi bitiririz sonra üç. Zaten ancak çıkar. Hmm, tamam.
Always Duvos.
What will the Alliance do?
So far, the Duvos Empire has denied their involvement. But due to their brazen act in our territory, the Alliance...
This sounds serious. Will it come to war?
It is serious, but I don't think it'll come to blows. I'm hopeful.
What of Allsource?
We haven't made a decision on Allsource yet. The final decision on what to do with it will rest on us.
Hmm.
How do we know that Duvos won't be sending more?
Good question. Um, the uh, Alliance Council will be sending a few investigators our way in a few days' time.
Evet.
And I don't think we've been doing an assessment of the damages done to our town. A and G will be fixing these up over the next season, including... We'll come out of this stronger and more united than ever.
<laughs>
We'll show...
Vallahi her yeri direkt düzelttiler.
Before we go, I'd like to take this opportunity to thank and Higgins for their bravery in dealing with the pirates.
Oh, sh-
Aynen öyle.
All right, that's all for this evening.
Utandı.
If you have any more questions...
Şimdi artık millet bu durumla ilgili konuşur herhalde. Herkes böyle hiçbir şey yokmuş gibi davranıyordu. Asabım oynuyordu.
Hello.
Çiçek herkes seviyor. Veriyorum.
I don't know what to say.
Ha, biriyle bir şey çıktı yine. Emily ateş böceklerini izliyor.
Quick, help me gather some fireflies.
What exactly happened?
Look over there.
Yine amelelik yaptı. Anam, köstebek. Ay, değil mi köstebek mi? Domuz mu ne ya? Yok ya, domuz pembiş olur. Anam.
That thing's been rampaging through the farm for the last two nights. The fields are all messed up by it.
Sinirliyim diye ağzını burnunu kıracağım ya.
From what I've seen, it loves fireflies. It seems so. I'm trying to gather some fireflies to lead it away.
Ya.
Will you help me?
Ne diyeyim yani? Sanki. Anam, köstebek mi ne o ya? Çok tatlı.
That should be enough. Here, put the...
Hadi. Ay çok tatlı. Domuzcuk bu bence. Uy. An yaşadık. İğrenç bir an yaşadık bu arada.
Emily, be careful!
Ö
Don't worry. He doesn't see... He really does love fireflies. If we can... It's getting late. I'll take the... Okay. He probably lives in the woods around here. Go get some...
Hadi gidelim domuzcuğu götürelim. Aa, bize vardı ama biz götürmeyecek miyiz? Dinlen. Ha, yarın yapacağız. Ay çok güzel. Oha, bu bizde kalıyor. Ay çok güzel. Wow, bayıldım. Saat erken. O zaman harabelere devam edeceğim. Yemeğimizi de yedik. Son paramız. Neyse, yarın okula bir ticaret şey alırız. Hallederiz. En azından cebimizde yemek yiyecek paramız olur yani. Vallahi var ya, çok güzel parçalar var burada ya. Bu harabelere bayıldım. Biz bu gidişle müzeyi çok hızlı tamamlarız. Üstüne kendi evimize bile eşya yaparız yani buradan. Evet, Mint'ciğim bakta kalmış. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. Ay, Mint'e de şey verdik. Ne çıkacak acaba? Rahan randevu şeyi bu. Randevu işareti, tamam. Bakalım nasıl olacak. Bebek şeyini de verdik. Ay çok heyecanlıyım gerçekten. Takvimimizde bir şeyimiz yok. Bu yıl zaten ha savaş turnuvası varmış. İyi, o iş bizde. Birinci olmuştuk zaten. Gayet iyiyiz o konuda. Seriyle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşça kalın.